Eslem. Yanıma gel, sana bir sürpriz aldım. Hem de iki tane. Gel. Eslemcim gel hadi, sana bir şey aldım. Gel abam. Gel yanıma. Bak sana ne aldım. Gördün mü? Şu karşıma otur. Sana ben sürpriz aldım. Sen evde sıkıldığın için sana oyun aldım. Bir de kuş lokumu aldım. Açalım kuş lokumunu, yiyelim. Önce bir tane alalım. Al sen de içinden. Güzel mi?
Hı hı.
Ye. Şimdi oyunumuzu açacağız.
Hı hı.
Eslem çok merak ediyor bu oyunu.
Hı hı.
Bakın. İçinde böyle tahtalar var. Tahtaları böyle dizdikten sonra düşürmeden çekmeye çalışacağız.
Hı hı.
Dökelim. Bakın, gördün mü? Şimdi nasıl dizeceğiz biliyor musun Eslem? Şimdi mesela önce böyle 3 tane koyuyoruz. Böyle. Sonra 3 tane de yanan böyle koyuyoruz.
Hı hı.
Böyle.
Ne?
Sen de yap. 3 tane düz, 3 tane de yan. Aferin. Hayır, öyle. Abam bak, 3 tane yan yana. Evet, 3 tane de böyle.
Hı hı.
Neyse biz dizelim önce. Şimdi biz dizmeye devam ediyoruz Eslem'le. Evet, sonunda dizdik. Şimdi Eslem ne yapacağız biliyor musun? Mesela önce sen başlayacaksın Eslem. Bak hayır, öyle yapmayacaksın. Mesela buradan böyle şöyle itiyorsun. Mesela orası sağlammış. Orası çıkmıyor. Bak şurası çıkıyor mesela, sana doğru gidiyor bak. Bak şimdi şuradan çıktı ya, onu yavaşça alacaksın bozmadan. Bozan kimi bozarsa o yanacak. Tamam mı? Bozmadan alacaksın. Evet, sen bir puan kazandın. Şimdi onu üste koy geri. Ya da üstüne koymayalım, biz şey yapalım. Yanımıza koyalım, puan olsun bize. Yanına koy, senin bir puanın var. Şimdi sıra bende. Üstten çekemiyoruz ama şöyle mesela alttan çekiyoruz. Şöyle, ay düşecek. Sağlam yapamamışız. Şimdi benim de bir puanım oldu Eslem. Sen ne yapıyorsun orada, lokum yiyorsun? Şimdi sıra sende. İkimizin de bir puanı var Eslemciğim. Şimdi sen de çekeceksin. Ama sakın devirme, tamam mı? Oyun hemen bitmesin. Bak öyle yavaşça iteceksin, onu çekeceksin. Ama bak dökülecek şimdi. <laughs> Yavaşça alacaksın. Aferin. Şimdi sıra bende. Ben de şunu alacağım.
Evet, ben de çektim. İkimizin de 2 puan oldu. Neyse, bu kadar yeter. Çok eğlenceli bir oyun değil mi? Biz şimdi buna devam edeceğiz. Siz kanalımıza abone olmayı unutmayın.